Merhaba hanımlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir yemek çeşidiyle garnitürlü zeytinyağlı enginar yapacağım. Gerçekten muhteşem oluyormuş. Diyeceksiniz ki bunu herkes biliyordur yani, ne var bunda? İşte öyle değil. Ben 2 sene anca, yani 2 senedir kendisiyle tanıştım ve muhteşem bir lezzetmiş. Evet, öncelerden görüyordum ama herkes de bilemeyebiliyor yani. Sizlerle paylaşmak istedim. Karaciğer dostu, muhteşem bir vitamin, muhteşem bir gıda. Şimdi yapım aşamasına geçeceğiz. Malzemelerimizi söyleyeyim ben. Patateste 2 küçük boy patates doğradım. Bir küçük boy kuru soğan, bir tane havuç, yarım çay su bardağı da bezelye koydum. Ben 4 tane enginar pişireceğim. Tabii ki daha fazla pişirdikten sonra daha fazla bir malzeme kullanabilirsiniz. Artı bir çay bardağının tam doldurmadan bir parmak eksik zeytinyağı.
Enginarlarımızı süzüyoruz. Şimdi 4 su bardağı su koydum şöyle. Bakacağım. Tam geldi. 4 su bardağı su. Şimdi bu kaynadıktan sonra hafif ateşte normal suyunu çekene kadar, yani 1, 1,5, 2 saat çok kısık ateşte çok ağır bir şekilde pişecek. Suyu koyduktan sonra yarım limon sıkalım üstüne. Püf noktası da bu. Enginarların kararmaması için. Tamam. Şu an kaynadı. Altını kısacağım. Evet, enginarlarımız pişti. Muhteşem bir görüntü. Şimdi onları borcama şekillendireceğiz. Oo, muhteşem olmuş bu. Bu kıvamı da yakalamak, şu güzelliği yakalamak çok nadir oluyor. İlk defa böyle bir güzellik. Bismillah.
Yemeğimiz. Şimdi bunu kesinlikle ve kesinlikle denemenizi isterim. Bilen bilir ama özellikle Egeliler, Akdenizliler çok yaparlar. Yalnız bizim taraf, yani biz Karadeniz o tarafları pek bunu bilmeyiz. İnanın ben 2 sene sonra yani gördüm ama yapmamıştım. Fakat yedikten sonra yani önceki ömrüm neden yemediğime çok çok bin pişmanım. Çok lezzetli şu an. Lütfen yapın, deneyin. Arkasından da yorumlarınızı atın. Kanalıma da abone olursanız, yorumda yazarsanız çok çok sevinirim.